Herkese merhabalar. GBT TV'nin Cibali Karakolu programında bugünkü konuğumuz Turancı Dernekler Birliği Başkanı Oğulcan Özbüyükkaya. Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şeref verdin.
Teşekkür ederim. Bana ait o şeref.
Şimdi Oğulcan Başkanım, Türk Milliyetçiliği siyasi arenada Milliyetçi Hareket Partisi'nin bayrağını çektiği, güdümünde olduğu bir kavramdı. Ama zaman içerisinde MHP'ye tepkiler oluşmaya başladı. İyi Parti kuruldu. Daha sonra İYİ Parti'de bazı sorunlar olmaya başladı ve akabinde Zafer Partisi kuruldu. Milliyetçi Turan Partisi hareketi gibi gibi oluşumlar oluşmaya başladı. Buradan şunu anlıyoruz. Türk milliyetçileri kabuğunu mu değiştiriyor? Yoksa globalleşen dünyada yeni bir çağa mı ayak uydurmaya başladı? Ve bir de son günlerde şöyle bir söylem çıkmaya başladı. Yeni nesil Türk milliyetçiliği. Özellikle ben bunu aslında biraz daha böyle beğeniyorum bu sözü. Yeni nesil Türk milliyetçiliği. Eski kafadakiler belki bunu höt höt, o nasıl bir laf öyle yeğenim diyebilir ama özellikle bir kesimin çok hor gördüğü, tabiri caizse hani adam yerine koymadığı Z kuşağı daha böyle bir sorgucu, daha araştırmacı, elinin altında internet var ve bunu ciddi manada başarılı kullanabiliyor. Bizim zamanımızda mesela baba sağcıysa evlat genelde sağcı olurdu. Baba solcuysa solcu olurdu, değiştiremezdi. Ama şimdiki alttan gelen gençler babasının, annesinin, dedesinin, amcasının siyasi görüşüne bakmıyor. Türk milliyetçiliğini bir merak etmeye başlıyor mesela. Babası Türk milliyetçisi değilse adam bir Türk, hani hiç karışmıyor bir şeye. Ama evlat biraz daha böyle bir araştırmacı, merak uyandırmaya başlamış. O yüzden bu yeni nesil Türk milliyetçiliği kelimesini ben şahsen beğeniyorum. Siz beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz bilmiyorum ama yeni nesil Türk milliyetçiliği nedir?
Yani Türk milliyetçiliği son dönemlerde evet evrimleşti. Bu yeni nesil Türk milliyetçiliği dedikleri şey de aslında bence şöyle bir şey. Biat kabul etmeyen, kimseye lider olarak görmeyen, siyasilere özellikle güvenmeyen, daha başına buyruk bir kuşağın anlayışı, ideolojisi şeklinde. Bu yeni nesil dedikleri şey biraz daha eskiden bir muhafazakarlık vardı, Türk İslam ülküsü vardı. Şu an bu yeni nesil milliyetçilerde Atatürkçülük odaklı, daha seküler bir yapı var. Özellikle siyasilerin ve siyasi oluşumların bunda çok büyük payı var. Çünkü çok fazla yanıldık. Onlar da Z kuşağı için konuşuyorum. Farklı bir Türkiye'de büyüyorlar şu anda. Bu nedenle de bazı görüşler, bazı düşünceler değişti. Yeni nesil Türk milliyetçiliği bence şöyle bir şey. Türk odaklı, yanına başka bir sıfatı kabul etmeyen bir milliyetçilik anlayışı var. Buradaki tek sorun şu, itaati sevmedikleri için, bu arada biz bundan çok memnunuz. Yani ben kendi adıma konuşayım, çok memnunum. Bu yeni nesil milliyetçiler dediğimiz kesim nereye gideceklerini bilmiyorlar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Nasıl hareket edeceklerini bilmiyorlar. Bunu kötü anlamda söylemiyorum. Eskiden tek bir kurum vardı. Milliyetçi dediğiniz zaman akla gelen. Şu an çok fazla, birden fazla kurum var. Bu yeni nesil milliyetçilerin de biraz kafası karışık olabilir. Haklılar. Bizim bile kafamız karışık aslında.
Şimdi mesela ben şöyle örnek vereyim. Bir tane genç, ismini Turan diyelim. Bir X partiyi beğendi. O X partiye gitti. Tamam, güzel Türk milliyetçiliği. Ama orada kafasında İslam'la alakalı bazı şeyler oturmadı. Burası dedi beni tam tarif etmiyor. Oradan çıktı başka bir Türk Milliyetçisi Parti'ye gitti. Orada da İslam olgusu ağır basıyor. Türk hafifte kalıyor. Orayı da beğenmedi. Şimdi bu çocuk dedi ki ya ben de Türk milliyetçisiyim. Hani ben bu işin bir ortası yok mu? Veya bu iş partisiz olmuyor mu? İlla bir partim olması lazım dedi. Ben ne yapacağım? Nasıl bir oluşuma gideceğim dedi. Partisiz Türk milliyetçiliği var mı? Partisiz Türk milliyetçiliği yapan bir oluşum var mı?
Partisiz Türk milliyetçiliği tabii ki var. Biz yani Turancı Dernekler Birliği olarak bunu her yerde defalarca söyledik. Hiçbir partinin güdümünde değiliz. Bundan sonra da olmayacağız. Aslında yeni nesil Türk milliyetçileri bence zaten partisiz olmalı. Çünkü siyaset ne yazık ki pis bir şey. Bugün söylediğinizi yarın reddedebiliyorsunuz. Veya bazı zorluklarla karşılaştığınız zaman söylemleriniz yumuşayabiliyor. Bu tarz olaylarda da yeni nesil milliyetçiler ya bu durumu kabul etmiyor.
Yani Turancı Dernekler Birliği anladığım kadarıyla hiçbir siyasi partinin, hiçbir tarikatın, hiçbir vakfın, hiçbir şirketin, holdingin güdümünde değil.
Değil.
Tamamıyla başlı başına Atatürk çizgisinde Türk milliyetçileri.
Evet.
Doğru mu?
Doğru. Yani Atatürk çizgisinden kasıt ne abi? Onu bir açarsan.
Siz açın. O zaman siz anlatın mesela derneğimizin kırmızı çizgileri, misyonu, vizyonu nedir? Tüzüğü nedir?
Bizim iki tane kırmızı çizgimiz var. Bunlardan bir tanesi zaten Türk milliyetçiliği.
Hı.
Geçen sefer de söylemiştim. Diğeri de bizim başbuğumuz Atatürk, Atatürk sevdamız. Şimdi Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliği tanımı biraz farklı olabilir, farklı anlaşılabilir.
Doğru.
Anayasada farklı bir tanımı var çünkü bunun. Biz salt olarak sade çıplak bir şekilde Türk milliyetçisiyiz, Türkçüyüz. Yani biz kendimizi bu şekilde tanımlıyoruz. Atatürk bizim için bir ideoloji değil, bizim için bir başbuğ. Yani bizim dernek içinde de tartışmadığımız bir gerçek manada kurucu önder. <laughs> Yani birine kurucu önder denecekse bu Atatürk, başkası değil.
Aynen öyle. Peki dernek olarak bir genç size geldi, size katılmak istiyor. Ben dedi Atatürk milliyetçisiyim, Türk milliyetçisiyim. Benim de başbuğum Atatürk dedi. Ama oldu ya, bundan 100 sene, 200 sene önce Türkiye'ye yerleşmiş bir attım Ermeni kökenli vatandaş, Rum kökenli vatandaş, Çerkez, Laz, başka bir etnik kökenden geliyor. Ama araştırdığın zaman kendisi, annesi, babası, dedesi senelerce Türk milliyetçiliği olarak kendini Türk olarak görmüş. Biz burada doğduk, büyüdük. Dedem gelmiş, dedem dedesi gelmiş, burada büyüdük demiş.
Peki biz bu arkadaşın Ermeni kökenli olduğunu nereden biliyoruz?
Ben kendisi söylüyor mesela.
Yani biz siyasetçi olmadığımız için lafı çok ben <laughs> yani kıvırmayı da sevmem. Biz bu tarz bir arkadaşa bunu bize söylüyorsa temkinli yaklaşmak durumundayız. Yani benim anlayışımda bir Ermeni neden Türk milliyetçiliği yapsın?
Ya da o zaman etnik köken demeyelim, dini olgu diyelim. Adam Hristiyan,
Hristiyan olabilir. Bizim dinlerle işimiz yok.
ateist, 5 vakit namaz kılan bir Müslüman, deist.
Olabilir. Olabilir. Olabilir.
Hiç bu dini görüşünün bir önemi yok.
Hiçbir problem yok.
Şaman, süper.
Bizim aramızda namaz kılan arkadaşlarımız da var. İnancı zayıf olanlar da var. Deist olanlar da var. Biz dernek içinde bunları zaten konuşmuyoruz. Bizim merkezimiz Türk milliyetçiliği ve Türklük.
Mesela Papa Efrim meşhur.
Evet.
Atatürk'e bağlılığıyla bilinen, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne de gönülden bağlı olduğuna benim bile bugün inandığım ve birçok kişinin inandığı, saygı duyduğu bir insan.
Evet.
Papaydı, Hristiyandı. Ama Atatürk'ü çok severdi. Atatürk de onu çok severmiş. Günümüzde de benim de bildiğim çok arkadaşım var. Şişli bölgesinde. Dini görüşü bizde farklı. Ama belki adam benden daha çok bir Türk milliyetçisi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sevdalısı. O yüzden hani onlara sizin derneğinizin bakışı nasıl onu merak ettim.
Yani bizim derneğimiz dediğimiz gibi hani adam Türkse dininin bir önemi yok. Samimi olduğuna inanırsak tabii bunun bizde turnusolu yok. Bazen hatalı kararlar da verebiliriz. Ama bizim için kimsenin dininin bir önemi yok. Neye inandığının bir önemi yok. Ya da işte dediğiniz gibi beş vakit namaz kılabilir. Tabii ki yani o bizim haddimize değil zaten insanların dinini sorgulamak. Biz insanların samimi mi ve Türk milliyetçisi mi olup olmadığına bakıyoruz. Bununla ilgileniyoruz.
Peki yeni nesil Türk milliyetçiliği kelimesi sence artık yavaş yavaş günden güne bizim lügatımıza oturacak mı?
Oturacak ama ben açıkçası oturmaması taraftarıyım.
Neden?
Çünkü her zaman söylüyoruz, Türk milliyetçiliği Türk milliyetçiliğidir. Bunun yanına çok ek almasını, sıfat almasını veya kelimenin değişmesini istemiyoruz. Evet, nesil değişti, doğru. Ve biz de bundan çok memnunuz. Bizde dediğimiz gibi biat kültürü yok. Bu biat kültürü yüzünden birçok bu ülkede bu davada zarar gördü. Bundan memnunuz. Fakat kelime Türk milliyetçiliği olarak kalmaya devam etsin. Yeni nesil Türk milliyetçiliği diye zaten kafalar karışık. Daha fazla bence kafa karıştırmaya gerek yok diye düşünüyorum ben.
Peki bugün seçim olsa siyasi partiler illaki sizin kapınızı çalacak. Şu an destek veriyorlar mı size? Bir oluşumunuza, bir yürüyüşünüz, etkinliğinize matbaa desteği, ulaşım desteği bilemem. Ki ben zannetmiyorum verdiklerini.
Hayır.
Çünkü bizim siyasilerimiz genelde seçim zamanı merhaba biz geldik derler.
Şöyle görüştüklerimiz var. Bizi davet edenler var. Bizim davete icabet ettiklerimiz var. Onlara da söyledik. Bize sordular zaten. Birkaç siyasi parti, isim vermeye gerek yok. Siyasete girmeyi düşünür müsünüz diye. Biz de dedik ki düşünürüz. Düşünürüz dedikten sonra şaşırdılar. Ama şöyle düşünürüz dedik. Milliyetçilik iddiasında bulunan siyasi partiler birleşin. Türk milliyetçilerin kabul edeceği bir aday çıkartın. Biz sizden para istemiyoruz. Sizden koltuk da istemiyoruz. Biz bunun için çalışalım. Ama siz bu raddeye gelmediğiniz sürece biz atıyorum A partisine, B partisine, C partisine Turancı Dernekler Birliği olarak kanalize olup bunun için çalışmayacağız. Az önce de ben aslında bunun sözünü vermiş oldum.
Peki Türk milliyetçiliği ideolojisinde iddialı olan siyasi partiler sence hangileri şu an günümüzde?
Yani milliyetçilik iddiasında bulunan siyasi partiler şu an realitede başta bence Zafer Partisi, İyi Parti, Anahtar Parti. Bu üç parti milliyetçilik iddiasında. Milliyetçi Hareket Partisi milliyetçilik iddiasında mı? Şu an değil. O yüzden ben bu üç partiyi sayabilirim herhalde.
Peki abi sence neden? Bir de seyircilerime sorayım. Neden Türk milliyetçileri birleşemiyor? Bir ego mu var, bir kapris mi var, bir kibir mi var, başka bir şey mi var? Ben biraz amatörüm bu konuda.
Yani bazı liderlerde evet ego var, kapris var. Bir de şöyle bir problem var. Son dönemlerde biz ideolog çıkartamıyoruz. Biz hala işte 1800'lerin, 1900'lerin, 1960'ların makaleleriyle, Türkçü makalelerle Türk milliyetçiliğine bakmaya çalışıyoruz. Fakat yıl 2025, çağ değişti, Türkiye değişti. Bizim şu an bir ideolog problemimiz var. Öncelikle bunu aşmamız gerekiyor. O yüzden de Türk milliyetçiliğinin tek bir tanımı yok. Ayrıca dediğimiz gibi işte muhafazakar milliyetçilik, seküler milliyetçilik, işte o milliyetçilik, bu milliyetçilik. Yani Türk milliyetçiliği kuru yemiş değil. Hani biraz ondan, biraz ondan. Türk milliyetçiliği, Türk milliyetçiliği sadece. Yani tanımı da aslında basit olmalı. Ama biz bu basit tanımı yapıp bunun etrafında birleşemiyoruz.
Peki gelelim tekrardan bu Z kuşağına. Yeni nesil Türk milliyetçilerine. Bizim gençliğimizde, yani şu an 40 yaş civarıyız hepimiz. Türk milliyetçiliğini öğrenmenin tek yolu işte Milliyetçi Hareket Partisi'nin güdümünde ülkü ocakları falan filandı. Şu an senin tavsiyen nedir? Liseye giden bir genç ben Türk milliyetçisiyim ve Türk milliyetçisi olacağım dedi. Herhangi bir siyasi görüşe pek yok. Yani partilerle pek alakası yok. Bunların kendilerini nasıl geliştirmesini tavsiye edersin?
Tabii ki çok okuyacaklar. Yani klasik bir cevap vereceğim buna. Bir de gençlik ateşiyle yanlış insanların yanında yanlış yönlendirilmemeliler. Bunlar çok önemli şeyler. Çünkü o yaşlarda işte abi figürü oluyor. Bu abi sizi yanlış yönlendirebilir. Davanızı yanlış anlatabilir. Yanlış yollara sevk edebilir. Ha, biz bu konuda kendimize güveniyoruz. Ben yaklaşık 15 yıldır teşkilatçıyım. İlk çözüm sürecinde de aktiftim. Daha sonra da teşkilatlarda aktif bulundum, aktif rol aldım. Kendimize güveniyoruz biz bu konuda. O süreçten bu sürece kadar da çok şükür bir tane bile yanımdaki dava arkadaşımın, Türk milliyetçisi kardeşimin burnu kanamadı. Biz bize gelmelerini gönülden isteriz, tavsiye ederiz. Ya bu egolu bir cevap belki gözükebilir. Ama Türk milliyetçilerinin bir yerde bir şeyleri öğrenmesi gerekiyor. Genç olan kardeşlerimiz için konuşuyorum. Z kuşağı için konuşuyorum. Çünkü tamam şimdi artık dünya değişti, Türkiye de değişti. Bireysellik var. Ama bir davaya gidiyorsak örgütlü ve toplu hareket etmek zorundayız.
Aynı zamanda bugün de Atsız'ın ölüm yıl dönümü.
Evet.
Sabah kabristanına gittik. Siz her zamanki gibi oradasınız zaten.
Evet.
Nur içinde yatsın diyelim. Bizim Atsız gibi büyüklerimiz var. Bizim sayısız kitaplar olan abilerimiz, büyüklerimiz var. Onların kitaplarını okumak lazım. Günümüz teknolojisine ayak uydururken internete, dijital dünyaya kendi benliğimizi kaybetmememiz lazım. Bunun yanında sana ben bir de şöyle bir soru soracağım başkanım. Seçim dönemi geldi. Siyasi partiler yavaş yavaş şirin yüzlerini ortaya çıkarmaya başladılar. Ve bunlar Türk milliyetçilerinin, derneklerin, şahısların, başka STK'ların kapısını çalacaklar. Diyecekler ki ya en büyük Türk milliyetçisi biz zaten, gençler bizi biliyorsunuz. Ne tepki vereceğiz abi?
Yani bir kere biz kancak adamlara benzemiyoruzdur diye düşünüyorum. Kolay kolay öyle şeylere kanmayız. Onlara bugünkü cevabımızı veririz. Gerçekten milliyetçiyseniz, Türk milliyetçiseniz, diğer Türk milliyetçisi olan partilerle, bu iddiada bulunan partilerle birleşin. Hem oyumuz artsın hem de ülkeyi yönetelim. Şimdi herkes milliyetçilik iddiasında ama herkes ayrı bir yerde. Neden? Yani bunun bir sebebi olmalı. Ya metotta farklılık var ki bu bizi ayrıştırmamalı. Yani metot farklılığı. Metot farklılığı yoksa o zaman dağda bulunan partilerden sadece ya bir tanesi milliyetçi ya hiçbiri değil.
Şimdi belki bana hak verecekler, belki beni linçleyecekler, belki kızacaklar, belki övecekler bilmiyorum ama ben şahsi görüşümü söyleyeyim. Şimdi Zafer Partisi'ne baktığımızda Türk milliyetçiliği olgusu ön planda. Dini görüşün pek bir önemi yok. Vatandaşın ateist olabilir, beş vakit namaz da kılabilir, Hristiyan da olabilir. İyi Parti'ye baktığımızda İyi Parti kendi içerisinde işte Meral Akşener olayı, Sinan Oğan olayı, işte Buğra Kavuncu olayı gibi gibi sorunlar daha tam çözülememiş gibi gruplaşmalar. Belki yanılıyorum, belki haklıyım bilemem. Biraz daha böyle pasif kaldığı kanaatindeyim. Anahtar Parti'ye baktığımızda Anahtar Parti'nin biraz daha AK Parti çizgisinde Türk milliyetçiliği gibi bir görüntüsü var. Yani kimileri ona küçük AK Parti diyor. Kimileri AK Parti'nin milliyetçi kanattaki oylarını bölmesi için desteklediği bir Türk milliyetçisi imajı görünümlü, İslam dinine çok yakın, İslam ön plana çıkaran bir parti olduğunu söylüyor. Bunun yanında işte Milliyetçi Turan Hareketi var. Bunun yanında bir iki tane daha şu an adını aklıma gelmeyen partiler var.
Milliyetçi Türkiye Partisi var.
Milliyetçi Türkiye Partisi var. Vesaire vesaire vesaire. Şimdi peki bizim maalesef ve maalesef en büyük hassas konumuz din. Bu din yüzünden ülkece kandırıldığımız da oldu. Bizim adını duyduğunda bile ürperdiğimiz FETÖ terör örgütü din olgusuyla insanları kandırdı. Bunun yanında gerçekten Allah'a bağlı olan, gerçekten iyilik için hareket eden dört dörtlük Müslümanlarımız, işte hocalarımız, büyüklerimiz, analarımız, babalarımız, dedelerimiz var. Hacca gidip gelen. Yani ama ve lakin dinle kandırılan da oldu. Dinle kendini Allah'a yakın hissedip insanlara faydası dokunanlar da oldu. O yüzden bana göre din çok hassas bir çizgi. Yani böyle 0.001 miligram bile şaşsan insanı tepe taklak götürecek bir hassas bir konu.
Doğru.
Ve maalesef bizim Türk milletinin okuma alışkanlığı pek yok. Araştırma sadece internetten. Peki bu seçim olduğunda Anahtar Parti'nin biraz daha böyle dini çerçeve içerisinde yürüttüğü Türk milliyetçisi psikolojisi ile siyaseti. Bu tarafta diğer partilerin yürüttüğü bir psikoloji var, bir çizgi var. Ciddi ciddi soruyorum. Birleşme olmadı. Aksine liderler de böyle ekran karşısında çatışmaya girdi. Peki abi bunun ceremesini kim çekecek?
Bunun ceremesini Türk milleti çekecek. Yıllardır zaten çekiyor.
Bir daha söyle abi. Bunun ceremesini kim çekecek?
Türk milleti çekecek. Hala da çekiyoruz zaten. Şu anda da hali hazırda çekiyoruz. Daha deminki konuya girdin abi. Ben onunla ilgili de birkaç kelime söylemek istiyorum. Bir kere insanlarımızın şunu ayırt etmesi lazım. Türk milliyetçiliği bir ideolojidir. Dönemin şartlarına göre revize edilebilir. Dönemin şartlarına göre bugün savunduğumuz şeyi yarın savunmayabiliriz. Yani bu tabii taban tabana zıt olmaz. Ama İslam bir ideoloji değildir.
Yani sen bugünün şartlarına göre Kur'an'ı değiştiremezsin.
Doğru.
O yüzden de İslam'ın aslında dinin siyasete alet edilmesi başta dinen yanlış.
Özellikle siyasal İslam.
Ya o zaten bambaşka. Onun zaten dinle alakası yok.
Mesela geçen haftalarda rahmetli Yaşar Nuri Öztürk'ün oğlu doktor hocamız Mehmet Ali hocamız, adını unuttum. Şişli'de bir konferans verdi. Siyasal İslam nedir? Siyasal İslam'ın Türkiye'deki etkisi nedir diye. Abi gittim yaklaşık adam 3 saat anlattı. 3 saat hocamı böyle soluksuz dinledim, tamam mı? Adam çok güzel anlattı. Ama dönüp baktığında ne ulusal kanallar, ne yerel kanallar, ne sosyal medyadaki hesaplar yayınlamadı.
Muslukları kesilir. Tarikatların da muslukları kesilir. Kimsenin işine gelmez dolayısıyla.
Abi o zaman Türk milliyetçisiyim diyen sayfa hesapları, sayfa adminleri, ulusal basın, yerel basın kim varsa abi o zaman bunlar da hadsiz arkadaşlar. Çünkü burada bir gerçekler var. Eğer siz bu gerçekleri dile getirmiyorsanız, yayınlayamıyorsanız o zaman biz de Türk milliyetçisiyiz, biz de sizdeniz demeyin o zaman. Doğru mu abi? Adam orada çatır çatır siyasal İslam anlatıyor. Abi yani yayınlayacak kimse yok. Bir tek biz aradık. İşte GeBeTe TV. Ya bakıyorum abi GeBeTe TV bir tek biz varız. Ve ben özellikle birçok yere haber verdim. Ajanslara. Hani böyle bir şey var siz de gelin diye. Ev sahibi de haber verdi. Ev sahibi de Zafer Partisi Şişli İlçe Başkanlığı'nın ev sahipliğindeydi. İlçe Başkanı Kerim Sağlamdemir. Onu davet icabet ettik.
Kerim abiye de selam olsun buradan, iyi tanırım.
Ya ben Kerim abiye hayran bir insan, tamam mı? Hem insanlığına hem kişiliğine hem adam ideolojisine. Kerim abiye sordum abi dedim sen dedim basına bilgi verdin mi? Oho dedi herhalde 3 defa tek tek aradık bir aradık, aradık bir aradık. Abi bakıyorsun sen burada vatan millet Sakarya diyorsun ama ve lakin bizim yerel basın bile gelmiyor.
Yani abi çünkü artık tekelleşti her şey ne yazık ki. Sosyal medya var da Allah'tan bu tarz kanallar var işte. Onlar en azından yayınlıyor.
Kıymetli Türkiye Cumhuriyeti Devleti sevdalısı arkadaşlarım, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Bakın ciddi manada zor şartlar altında bir ideoloji yürütmeye çalışıyoruz. Amacımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni her zamankinden olduğundan daha yüksek seviyeye çıkartmak. Eğitimde, sağlıkta, ekonomide, uluslararası arenada, siyasette. Biz istiyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti ciddi manada örnek bir devlet olsun. 81 il, tüm ilçeler, 925 ilçe huzurlu olsun, güvenli olsun. Gecenin üçünde sen, ben, akrabalarımız gecenin üçünde istediğimiz sokakta elimiz cepte rahat rahat yürüyelim ya. Arabamız kurşunlanmasın, evimiz kurşunlanmasın, iş yerimiz kurşunlanmasın, kadınlarımız tecavüze uğramasın, tacize uğramasın, öldürülmesin. Çocuklarımız akran zorbalığıyla savaşmasın. Yani sıkıntı, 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 sıkıntı. Bizim tek bir derdimiz var abi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde herkes, tüm vatandaşlar mutlu olsun. Terörist, sanal bahis, iddia, kumar, narkotik, işte uyuşturucu, yani akla gelecek ne kadar pis bir şey varsa, suç olan varsa hiçbirine bu ülkede adı anılmasın. Ve bakın ben eski bir polisim, şunu iddia ediyorum. Uyuşturucuyla mücadele etmek, sanal bahis, iddia, kumar gibi zararlı, günah ve suç olan işlerle mücadele etmek bence çok da zor değil. Ben şu an İçişleri Bakanı olsam hallederiz. Kolay.
Ama şöyle bir gerçek var işte. Ne yazık ki bu ülkede paranın ve musluğun Bir kaynağı, büyük bir kaynağı gayrimeşru. Hani bilmiyorum programımızın konuna çıkmış oluyor muyuz ama biraz sokakları da tabii görmek, bilmek lazım. Bu şekilde bu işlerden para kazanan çok fazla büyük insan var. Ne yazık.
Abi o yüzden alttan gelen Z kuşağı diye tabir ettiğimiz gençlerimizin daha çok okuması, kendini daha çok geliştirmesi, özellikle ulusal arenada diğer ülkeleri daha iyi takip etmesi lazım ki vatanına, milletine, memleketine faydalı olsun.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya biz Z kuşağına güveniyoruz. Toplumsal olaylarda da gördük. En son pazar günkü yürüyüşümüzde de sayı bizi çok mutlu etti. Biraz en başta apolitik gibi gözüküyorlardı ama gerçekten vatan ve memleket derdinde olan aslında olmaması gerekiyor o yaştaki bir genç kardeşimizin.
Tabii canım.
Daha başka şeyler düşünmesi gerekiyor ama ne yazık ki
Çünkü bizim abi damarlarımızda vatan sevgisi var abi.
var. Evet. O yüzden biz o kuşağa güveniyoruz. Belki biz bir şeyleri başaramayacağız. Ama onlar başaracaktır diye ümit ediyorum.
Muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcut. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Türk'üm diyene.
Sana bir soru sorayım abi. Nereden nereye keyifle yürümek isterdin?
Altaylardan Tuna'ya.
<laughs> Evet başkanım, anlatmak istediğin başka bir şey var mı?
Hani anlatmak istediğim başka bir şey yok. Süreç bizi bir yerlere götürüyor. Biz de bu süreçte elimizden geldiği kadar büyümeye ve işler karıştığında bu bir iç savaş çığırtkanlığı değil, savaş çığırtkanlığı değil.
Hı hı.
Umarım gelmez ama işler karışırsa eğer bir gün biz o güne hazırlıklı olmak zorundayız. Bunun için de çalışıyoruz.
Evet, şu anda belki dışarıda görüp de ciddiye almadığınız, kulağı küpeli, kolu dövmeli, değişik değişik kıyafetler giymiş bir Türk genci. Allah göstermesin bu ülkenin geleceği için, kurtuluşu için bir savaşa girmek gerekirse ben ona inanıyorum ki hep her biri cephede birer Seyit Onbaşı olur. Bir de ben geçen de paylaştım. Şu an belki erkek izleyicilerimiz bir tık bana bozulabilir ama abi bak ben şunu gördüm. Bizim kadın Türk milliyetçilerimiz, tamam mı? Erkeklerden sanki böyle biraz daha cesur, etkinliklere daha çok katılım sağlayan, sosyal medyada özellikle daha çok ön plana çıkan kişiler olarak görüyorum ben. Sen ne diyorsun buna?
Ya bizim <laughs> derneğe bakınca pek öyle değil.
Bizim
Bizim biraz daha erkek hegemonyası var. Belki bu dışarıya karşı olan biraz daha sert tutumumuzdan ve duruşumuzdan dolayıdır. Ya son günlerde biraz kadın sayımız da arttı ama gerçekten önemli.
özellikle sosyal medyada bizim Tomris Hatunları, işte bizim Asenaları, ben onları daha böyle cesur erkeklere nazaran daha böyle bir bilinçli olarak görüyorum.
Sosyal medyada öyle. Evet. Doğru.
Allah işte ablalarımızın, kardeşlerimizin yokluğunu göstermesin abi.
Doğru.
Kadın olmazsa devlet olmaz.
Hiçbir şey olmaz. Kadın olmazsa çocuk da olmaz.
Aynen. GeBeTe TV'nin bir bölümünün daha sonuna geldik. Bugün Turancı Dernekler Birliği Başkanı Oğulcan Özbüyükkaya'yı misafir ettik. Başkanım ayağına sağlık, şeref verdin.
Teşekkür ederim çağırdığınız için.
Yeni nesil Türk milliyetçiliğinden konuştuk. Biraz da Türkiye siyasetinden konuştuk. Umarım daha mutlu, daha huzurlu, daha güvenli, daha sağlıklı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tüm sokaklarında omuz omuza yürümeye devam edeceğiz. Daha güneşli günleri birlikte karşılayacağız.
Birlikte getireceğiz.
İyi akşamlar efendim.